Büyük bir sarsıntı, büyük bir acı, büyük bir imtihan. İmtihan sadece depremzedeler için değil. Yaptıklarımız ya da yapmadıklarımızla biz de bir imtihan sürecindeyiz.
Merak etme, alacağız onu alacağız. 1, 2, 3, Bismillah ya Allah.
Kimileri klavye kahramanlığı yaparken, kimi de reklamsız, şovsuz, sadece Allah'ın rızasını kazanmak için gece gündüz çalışıyor.
Şu anda sabah kahvaltısı veriliyor.
Sen kaç tane istiyorsun?
İki büyük depremin yol açtığı büyük yıkımın ardından Kevser Eğitim Vakfı bölgeye giderek depremzedelere el uzatarak çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Oraya alayım mi?
Allah beterden muhafaza etsin.
Profesyonel ekipleri ve gönüllüleriyle depremin yaşandığı ilk andan itibaren bölgeye giden vakıf, arama kurtarma çalışmaları ve depremzedelerin ihtiyaçlarının karşılanması için çalışmalar yürüttü. Vakfın deprem bölgesinde izlerin silineceği zamana kadar hizmet vereceği açıklandı.
Kevser Eğitim Vakfı olarak Hatay Kırıkhan'dayız. Depremzede kardeşlerimizin dışarıda kalmış, ateş başında oturan bu soğuk havada elimizden geldiğince çeşitli bölgelerde battaniye, atkı, bere, küçük çocuklara mont, uyku tulumu gibi yardımlar yapıyoruz.
Seyda Feyzullah Konyevi Hoca Efendi de afet bölgelerini ziyaret ederek depremzedelere destek oldu. Vakfın çalışmaları hakkında bilgi aldı, kurulan aşevinde hizmette bulundu.
Ablam gel böyle.
Oradan ekmeğini al.